Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Edirne'de beklenen yağış etkili oldu. Sabah saatlerinde Edirne şehir merkezi ve ilçelerde etkili olan yağmurdan korunmak isteyen vatandaşlardan kimisi yağmurluk giydi, kimisi de şemsiye ile korunmaya çalıştı. Yollarda ise su birikintisi oluştu. Sağanak yağmurun aralıklarla devam etmesi bekleniyor. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ise cep telefonlarına gönderdiği acil durum bildirimiyle vatandaşları uyardı. AFAD'ın mesajında ülkemizde devam eden meteorolojik şartlar nedeniyle karşılaştığınız taşkın, sel, heyelan gibi acil durumlarda tek numara 112 acil çağrı merkezini arayınız uyarısı yapıldı. Öte yandan Tekirdağ'da ise aniden bastıran sağanak yağış zor anlar yaşattı. Festival alanını su basarken bazı vatandaşlar suyun içinde yalın ayakla çaresizce bekledi.